Merhaba sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Zodyak'ın en meraklı, en zeki ve en hızlı düşünen çocuğu, iki bin yirmi altı yılına adım atarken hayatınızın dağınık parçalarını nihayet bir araya getirme ve net bir vizyon oluşturma zamanı geldi. Geçtiğimiz iki bin yirmi beş yılı sizin için sürekli bir fikir karmaşası, bitmek bilmeyen seçenekler ve hangisine odaklanmalıyım sorusunun yarattığı zihinsel bir yorgunluk dönemiydi. Sanki rüzgar sizi sürekli bir yönden başka bir yöne savuruyordu. Ama iki bin yirmi altı, bu karmaşanın sona erdiği, rotanızı belirlediğiniz ve artık sadece düşünmek yerine eyleme geçtiğiniz bir yıl olacak. Gökyüzü sizden bu kez hız değil, istikrar talep ediyor. Artık bir fikirden diğerine zıplamak yok. Birini seçip sonuna kadar gitme cesareti var. Bu yıl sizi büyütecek olan şey şans değil, kararlılık olacak. Satürn'ün kariyer alanınıza taşıdığı ciddiyetle birlikte iş hayatınızda ya yaparım ya bırakırım enerjisi devreye giriyor. Uranüs ise bilinçaltınızın en derin köşelerinde kalan o yıllanmış karmaşayı çözerek size kim olduğunuzu ve neyi gerçekten istediğinizi fısıldıyor. Jüpiter'in yaz aylarında getireceği finansal destekle de emeğinizin karşılığını fazlasıyla alma vakti geldi. iki bin yirmi altı birçok ikizler için hem kafa hem de kalp anlamında netleşme yılı. Daha az konuşup daha çok ilerleyeceğiniz, daha az plan yapıp gerçekten yapacağınız bir döngü başlıyor. Eğer böyle güçlü ve derin astroloji içeriklerini kaçırmak istemiyorsan hemen videonun altındaki abone ol butonuna dokun. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, yılın bu güçlü genel analizine geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapayım. Yılın bu büyük tablosu ne kadar heyecan verici olsa da asıl kritik detaylar ve dönüm noktaları aylık döngülerde gizlidir. iki bin yirmi altının size sunduğu bu dev enerjiyi en yüksek verimde kullanmak, kritik tarihleri kaçırmamak ve her ayın size özel şans kapılarını aralamak için kanalımızdaki aylık burç yorumlarını ve özel tutulma analizlerini mutlaka takipte kalın. Bir sonraki kritik adımı asla atlamayın.
Gelelim iki bin yirmi altının ruhunu şekillendiren temel gezegen etkileşimlerine. Bu yılın en belirgin etkisi, Satürn'ün Balık burcundaki yolculuğunun sizi kariyer ve toplumsal statü alanında ciddileştirmesidir. Yani Satürn, Boğa'nın onuncu evinde ilerleyerek size artık ne iş yaptığını ciddiye al diyor. iki bin yirmi beşte yarım kalan, askıda kalan işler veya yön arayışları şimdi tamamlanmak istiyor. Kariyerinde yön değiştirmek isteyen, kendi işini kurmayı planlayan veya terfi bekleyen ikizler için bu bir dönüm noktasıdır. Ancak bu adımlar sabırsızlıkla değil, planlı ve uzun vadeli bir vizyonla atılmalıdır. Satürn sizi test ediyor ama sonunda kalıcı ve sağlam bir başarı vaat ediyor. Uranüs'ün Boğa burcundaki son yılları ise bilinçaltınızda derin bir temizlik yapıyor. Uranüs, ikizlerin on ikinci evinde, bilinçaltı evinde size beklenmedik duygusal dalgalanmalar veya anlık farkındalıklar getirebilir. Gerçekten ne istiyorum, kime güvenmeliyim gibi soruların cevabı bu içsel temizlikten sonra netleşecektir.
Jüpiter'in yaz aylarında Yengeç burcuna geçişi ise yılın en güzel haberidir. Para, kazanç ve maddi güven alanında büyük bir destek alıyorsunuz. iki bin yirmi beşte yaşadığınız çok uğraşıyorum ama karşılığını alamıyorum hissi sona eriyor. Yaz aylarından itibaren finansal ve duygusal anlamda istikrar başlıyor. Ancak Jüpiter bolluk verirken ölçüsüzlüğü de büyütür. Harcamalarda kontrolü kaybederseniz sonbaharda pişmanlık yaşayabilirsiniz. iki bin yirmi altıda kazançla birlikte tasarruf bilinci de ön planda olmalı. Neptün'ün Koç burcuna geçişi ise sosyal çevreniz ve hedefleriniz alanında yavaş ama kararlı bir değişim başlatıyor. Neptün on birinci evinizde, umutlar ve arkadaşlar evinde size enerjinizi paylaşacağınız insanları daha dikkatli seçmeniz gerektiğini gösteriyor. iki bin yirmi beşte sizi dağıtan herkese yetişme zorunluluğu sona eriyor. Bu yıl başkalarının değil, kendi hikayenizin peşindesiniz. Bu yılın en özel analizi Kiron'un Koç burcundaki etkisiyle geliyor. Kiron, ikizlerin on birinci evinde, yani sosyal kimlik ve gruba ait olma alanında bir yarayı iyileştiriyor. İkizler çevrelerine uyum sağlamak için sık sık kendi fikirlerini geri plana atabilirler. iki bin yirmi altı size ait olma yaranızı iyileştirirken artık sadece popüler olduğu için değil, ruhen gerçekten bağ kurduğunuz insanlarla ve hedeflerle ilerlemenizi sağlayacak. Bu şifalanma, kariyerinizde oturduğunuz koltuğu ve kazandığınız parayı doğrudan etkileyecektir. Çünkü ne kadar otantik ve kendiniz olursanız, evren size o kadar büyük fırsatlar sunacaktır.
iki bin yirmi altı, kadın ikizler için özellikle kariyer, onuncu ev Satürn ve finans, ikinci ev Jüpiter alanlarında ciddiyet ve kalıcılık getirecektir. Onlar için başarı, yaratıcı fikirlerini sağlam bir iş planına dönüştürmekten ve esnek çalışma modellerini, iletişim, dijital içerik üretimi, eğitim gibi alanları kullanarak yükselmekten geçer. Onların en şanslı tarihleri yirmi sekiz Haziran, yeni gelir kapısı başlangıcı ve on Kasım, kariyerde netleşme ve terfi fırsatı civarıdır. Bu tarihlerde aldıkları sorumluluklar uzun vadede istikrar getirecektir. Erkek ikizler içinse iki bin yirmi altı, statü ve toplumsal tanınma yılında büyük adımlar atma zamanıdır. Satürn'ün baskısı onları dağınık ilgi alanlarından tek bir ana hedefe odaklanmaya zorlayacaktır. Medya, teknoloji geliştirme ve danışmanlık gibi alanlarda büyük sıçramalar yapabilirler. Onlar için kritik şans tarihleri ise on iki Mart, kariyerde önemli bir karar anı ve yedi Eylül, uzun vadeli hedeflerde netleşme civarıdır. Ancak Mars'ın yaz aylarındaki sert açılarına dikkat etmeli, özellikle finansal risk almadan önce tüm detayları iki kez kontrol etmelidirler. iki bin yirmi altı, ikizler için aşk ve ilişki konularında daha az karmaşık ama daha gerçekçi bir yıl olacak. iki bin yirmi beşte yaşadığınız o gelgitli duygusal ruh hali sona eriyor. Artık kalbiniz aklınızla kavga etmeyecek.
Yılın ilk ayları duygusal açıdan dalgalı başlasa da Mart itibariyle Satürn'ün etkisiyle ilişkilerde ciddiyet testi gündeme geliyor. Flörtleşmek, idare etmek, kaçamak yapmak bu yıl pek işlemeyecek. Eğer bir ilişkiniz varsa artık o bağın nereye gittiğine karar vermeniz gerekecek. Ya devam ya tamam. Uzun vadeli planlar, evlilik, ortak iş gündeme gelebilir ama bu adımlar duygusal heveste değil, mantık ve olgunlukla atılmalıdır. Venüs'ün yirmi beş Temmuz on sekiz Ağustos arasındaki Aslan Burcu'nda gerilemesi, iletişim, yakın çevre ve geçmiş bağlantılar konularını yeniden gündeme getirebilir. Eski bir sevgiliden haber almanız, geçmişte kalan bir bağın tekrar canlanması mümkündür. Ancak bu retro sizi geçmişe döndürmek için değil, o ilişkinin neden bittiğini dürüstçe anlamanız için son bir sınavdır. Yalnız olan ikizler için iki bin yirmi altı yeni tanışmalar açısından oldukça hareketlidir. Haziran ve Temmuz döneminde yeni bir ilişki kapısı açılabilir. Ancak bu yıl geçici heyecanlar değil, kalıcı ve zihinsel olarak size hitap eden bağlantılar ön plana çıkıyor. İlişkisi olan ikizler için iki bin yirmi altı iletişim sınav yılıdır. Konuşmayı seçerseniz her krizden güçlenerek çıkarsınız. Kısacası iki bin yirmi altı aşkta yüzeyde kalmak yerine derinliğe inmeyi ve artık birbirine benzemeye değil de biriyle gerçekten uyum içinde olmayı öğreneceğiniz bir yıldır. Eğer sen de kendi hayatında bir şeyleri değiştirmek istiyorsan videoyu aşağıya yorum yazmadan geçme. Çünkü burada sadece izlemek değil, hareket etmek önemli. Kariyer ve parayla ilgili iki bin yirmi beşte çok çabaladığınız ama karşılığını tam alamadığınız o tablo iki bin yirmi altıda değişiyor. Artık sadece emek değil, emek artı yön formülü devreye giriyor. Neyi neden yaptığınızı bilerek ilerlediğinizde gökyüzü sizi destekliyor. Yılın ilk yarısında Satürn'ün etkisi kariyerinizde ciddi bir yapılandırma enerjisi getiriyor. İş değişikliği, terfi, kendi işini kurma gibi kararlar artık ertelenmiyor, netleşiyor. Jüpiter'in yaz aylarında Yengeç burcuna geçişiyle gelir ve kazanç alanında büyük bir şans kapısı açılıyor. Haziran'dan itibaren yeni bir gelir kapısı ya da mevcut işten artan kazanç olabilir. Ancak tekrar uyarıyorum, Jüpiter harcamaları da büyütür. Ne kadar kazanırsanız aynı hızda harcamamaya dikkat etmelisiniz. iki bin yirmi beşteki geliyor ama gidiyor döngüsünü kırmak istiyorsanız iki bin yirmi altının mottosu kazandığımı koruyorum olmalı. İş alanı olarak iletişim, medya, eğitim, teknoloji ve danışmanlık gibi alanlar ön plana çıkıyor.
Kelimeleriniz, fikirleriniz ve bilgiyle ilgili tüm mesleklerde şansınız çok açık. Jüpiter'in etkisiyle anlatmak, öğretmek, yazmak ve paylaşmak sizi gerçekten büyütecektir. Uranüs'ün son etkisi ise bilinçaltınızda sizi riskli hareketlerden uzaklaştırıyor. Fırsat gibi görünen her şeye atlamadan önce bir nefes almak önemli. Özellikle Nisan-Haziran arasında maddi risklere karşı temkinli olmalısınız. Kısaca iki bin yirmi altı çalışmanın karşılığını alma ama aynı zamanda sınır koyma yılıdır. Artık başkalarının temposuna göre değil, kendi rotanıza göre ilerleyeceksiniz. Ve yıl sonunda iki bin yirmi beşte hissettiğiniz o olmuyor hissi yerini şimdi gerçekten yönüm belli cümlesine bırakacak. Sağlığa gelince, iki bin yirmi altıda kariyeriniz hızlanırken bedenin ve zihnin aynı tempoya ayak uydurmakta zorlanabilir. iki bin yirmi beş boyunca yaşadığınız sürekli düşünce ve analiz döngüsünün ardından bu yıl en çok ihtiyacınız olan şey zihinsel sadeleşmedir. Satürn'ün baskısı sizi stres yönetimini test etmeye zorlarken, özellikle Mart-Nisan arası yorgunluk ve duygusal dalgalanma getirebilir. Dinlenmeyi, ara vermeyi ve zihnini susturmayı öğrenmen çok önemli. Neptün'ün Koç burcuna geçişiyle çevreni sadeleştirme ve negatif insanlardan uzak durma ihtiyacın artacak. iki bin yirmi altı, zihnini temizleme ve çevreni sadeleştirme yılıdır. Yıl içinde gerçekleşecek tutulmalar, özellikle ilkbahar döneminde enerji düşüklüğü, uyku bozukluğu veya dalgınlık getirebilir. Bu yılın en belirgin ruhsal teması, kendinle iletişimini iyileştirmek. iki bin yirmi beşteki dış seslerin aksine iki bin yirmi altıda sessizliğin değerini anlayacaksın. Yalnız kalmak seni korkutmasın. Tam tersine zihnini toparlayıp enerjini yenilemenin yolu bu olacak. Yılın sonunda iki bin yirmi altıyı kendimi susturmayı, iç sesimi dinlemeyi ve gerçekten dinlenmeyi öğrendim diye hatırlayacaksın.
iki bin yirmi altı yılı dönüm noktaları. iki bin yirmi altı hızla değişen ama yönünü netleştiren üç ana döneme ayrılıyor. Ocak-Nisan arası. Kapanış ve içe dönüş. Mart tutulması civarında geçmişle yüzleşme yaşayabilirsin. Artık seni yormasın dediğin ilişkiler, arkadaşlıklar veya iş projelerinde bir kapı kapanacak. Bu kapanış seni kaybettirmek için değil, gereksiz yükleri bırakman için geliyor. Zihinsel temizlik, çevre değişikliği gibi kararlar bu döneme denk gelebilir. Mayıs-Ağustos arası. Fırsat ve yön bulma. İlkbaharın karmaşasından sonra yazla birlikte gökyüzü senin lehine dönüyor. Jüpiter'in ikinci evine geçişi parasal anlamda yeni fırsatlar getiriyor. Yeni bir iş teklifi, ek gelir veya becerilerini kazanca dönüştürme şansı doğabilir. Ancak Mars'ın yaz ortasında gerileyeceği dönemde planlı ilerlemeyi unutma.
Eylül-Aralık arası. Karar verme ve netleşme. Yılın son çeyreğinde Eylül tutulması seni tamamen farklı bir yönün eşiğine getirebilir. Artık ne istediğini biliyorsun. Bazı ikizler için bu dönemde yer, çevre ya da meslek değişikliği gündeme gelebilir. Fiziksel bir taşınma olabileceği gibi zihinsel bir dönüşüme de geçebilirsin. Kasım ve Aralık ayları ise sonuçların görünür hale geldiği, iki bin yirmi beşin sisli havasının tamamen dağıldığı bir dönemdir. iki bin yirmi altının senin için ana mesajı şudur. Kapanışlardan lütfen korkma. Çünkü her bitiş seni kendi yoluna biraz daha yaklaştıracak. iki bin yirmi altı senin için netleşme yılı olacak. Artık neyi istemediğini değil, neyi gerçekten istediğini biliyorsun. iki bin yirmi altı yılı duası. Ey iletişim gücü! Bana iki bin yirmi beşte verdiğin fikir zenginliği için teşekkür ederim. iki bin yirmi altıda zihnimi sadeleştirirken bana sadece hız değil, aynı zamanda kararlılık ve odaklanma da ver. Emeğimin karşılığını almayı, kazancımı korumayı ve doğru insanlarla ilerlemeyi diliyorum. Düşünce fazlalığından arınıyor, netliğe ulaşıyorum. Öyle olsun ve öyle oldu.
iki bin yirmi altı yılı olumlaması. Ben iki bin yirmi altının net enerjisiyle yükselen, odaklanmış bir ikizlerim. Kariyerimde sağlam adımlar atıyor, finansal istikrarı kendim yaratıyorum. İç sesimi dinliyor, zihnimi susturmayı başarıyorum. Her kelimem, her eylemim amacına hizmet ediyor. Ben hazırım, ben yeterliyim, ben kararlıyım. Bu olumlamayı özellikle Satürn'ün kariyer alanınızdaki ciddiyetini hissettiğiniz Mart ayından itibaren her gün düzenli olarak tekrarlayın. iki bin yirmi altı yılı ritüeli. Zihinsel sadeleşme ve koruma. Yıl boyunca özellikle zihninizin çok yorulduğunu veya karar vermekte zorlandığınızı hissettiğiniz anlarda ve mutlaka Mart'taki tutulmadan sonraki üç gün içinde bu ritüeli uygulayın. Bir bardak suya birkaç damla lavanta yağı, zihinsel sakinlik damlatın ve elinize alın. Gözlerinizi kapatın ve zihninizdeki tüm karmaşık, gereksiz düşüncelerin suyun içine aktığını hayal edin. Zihnimdeki gürültü sona eriyor. Düşünce fazlalığımı suya bırakıyorum. Ben sadece gerçeğe odaklanıyorum diyerek suyu yutun veya bir bitkinin toprağına dökün. Bu ritüel, ikizlerin en büyük düşmanı olan aşırı düşünme döngüsünü kırarak zihinsel berraklık getirecektir.
Bu yıl en önemli sırrınız hızlı adımlar atmak değil, doğru kararları almak olacak ikizler. Artık başkalarının değil, kendi rotanıza göre ilerleyeceksiniz. Her şey gökyüzüne bakmakla başlıyor. Ama harekete geçmeyen için hiçbir gezegen çalışmaz. Eğer bu videoyu izlerken içinden evet ben hazırım dedin, o zaman hemen abone ol, beğen ve en önemlisi yorum yap. Çünkü ancak paylaşırsak, ancak birlikte ilerlersek gerçek enerji açığa çıkar. Bu yolculukta senin sesin çok önemli. Unutmayın ikizler, iki bin yirmi altı sizin kendi netliğinizi bulacağınız ve kalıcı başarıyı inşa edeceğiniz bir yıl. Gökyüzü arkanızda. Şimdi harekete geçme zamanı.